Hepinize merhaba. O kadar süre boyunca Disney Plus hakkında videolar yapmıştım ve şimdi de Disney Plus'ın içerik incelemesiyle karşınızdayım. Neler var neler yok, fiyat performans durumu nasıl, izlenecek içerikler, tavsiyeler falan olacak. Umarım güzel olur. Çok hızlı gideceğim çünkü uzun bir video olacaktır. Hızlı olmaya çalışacağım. Dün arkadaşlarımla ortak hesaba girdik. Aslında onların hesabı daha önce varmış ve onlara katıldım. Direkt profile ilk girdiğim andan itibaren kayda almak istemiştim ama o sırada video çekmek için müsait değildim. Sonra dayanamadım. Biraz göz attım. Direkt karşıma da takip ettiğim komedi drama dizisi olan Atlanta çıktı. FX dizisi Hulu'da da yayınlandı. Böyle de güzel dizileri görmek hoşuma gitti. Disney Plus orijinal dizileri var tabii ki de. Daredevil var. Netflix Marvel ortaklığındaki yapımlar. Tabii ben bu videoda da sadece animasyonlar üzerinden konuşacağım. Live action olan yapımlar bu kanalı ilgilendirmiyor. Şimdi dizilere gelelim hemen. Diziler, filmler, bir de belgesellerden bahsetmeyi planlıyorum. Animasyonlarla ilgili Disney belgeselleri var. Bunları da ilgisi olanlara göstermiş olacağım. Dizilerle başlayalım hadi. Dediğim gibi daha önce göz attım ve biraz az ve eksik buldum dizi içeriğini. Geçtiğimiz aylarda da bir takipçim bana Disney Plus'tan İspanyol hesabı vermişti. Oradan bir içeriklere girip baktım VPN sayesinde. İspanya'daki içerik tabii ki de daha fazlaydı. Burada ise gerçekten bir şeyler eksik. Çocuk dizileri çok, Marvel dizileri yoğunlukta. Tamam ama Amfibiya yok, Baykuş Evi yok. Hadi bunları dedim, son sezonları daha yeni çıktı, altyazı ve dublaj yok diye belki koymamışlardır henüz. Ama Esrarengiz Kasaba bile yok. Bakın. Amfibiya yazıyorum. Bir şey çıkmıyor. Baykuş Evi yazıyorum, çıkmıyor. Hadi Star'a bakalım, o da yok galiba. Evet, yok yani. Ya muhtemelen eklenir de şu an olmama sebeplerini anlamadım. Eksikler olabilir. Çünkü hani 35 lira yani 2 dolara denk geliyor. Bayağı ucuza kullanıyoruz aslında onlara göre. Bu yüzden kısıtlamaları, eksikleri hani bilerek yaptıklarına dair normal karşılayabiliriz. Ama bu ne yani? Disney Channel dizilerinin bazıları yok. Saçma. Birazdan filmlerde de göreceksiniz. Yeni çıkan Turning Red yok mesela. Tuhaf. Şimdi hemen bir bakalım. 101 Dalmaçyalı Sokağı, Şeker Ayıcıklar, Ant-Man kısa kısa. Avengers Assemble, yani Marvel seviyorsanız eski seriler de dahil tatmin edici animasyonlar var. Mesela burada Fantastic Dörtlü, Spider-Man, X-Men, Gümüş Sörfçü, Iron Man. Marvel ve çocuk dizilerini çıkarırsak izleyecek pek bir şey kalmıyor. Marvel'lardan da bir zaman sonra sıkılırsın çünkü çizim tarzlarından esprilerine kadar yeni olan diziler yani. Hep birbirine benziyor. Eski olan yapımlarda da bazı sezonlar eksik. Bunların dışında bir Fox dizisi Bob's Burgers var. FX'ten yine Archer falan yok, o Netflix'te. Ama Bob's Burger'ı koymuşlar en azından. 12 sezonuyla güncel bir şekilde güzel. Bluey var. Bunun IMDb puanı çok yüksekti. Herhalde çocuklar için çok eğlenceli ve öğretici bir seri. 7000'de oyu var yani, az değil. Disney'in klasik karakterlerinin dizileri var.
Pixar karakterlerinin kısa dizileri var. Family Guy 20 sezonuyla var. O da güncel. Fantastic 4'lüye bakalım. Eski Fox Kids zamanlarından kalma diziler bunlar da. 1994. Sadece ilk sezonu var. Dublaj var mı bakalım ama sizde ekran görünmeyecek muhtemelen. İçerikleri izlerken kayıt yapılması engelleniyor. Türkçe dublajı yok, altyazı mevcut. Sanırım eski dizilerin dublajını arşivlememişler. Onda sıkıntı çıktı. Dizinin normalde iki sezonu var. Buraya bir tanesini koymuşlar. Belki çevirisi yapıldıktan sonra bu eksikler giderilir diye umuyorum. Balık oltası var. Yani izler misiniz bilmiyorum. Çocuk içeriği olarak tamam. Çeşit var. Güzel çocuk içeriği olarak ama böyle her yaşa hitap eden dizi yok. Ya çok çocuk dizileri var, ya Marvel dizileri var, ya da yetişkin dizileri var. Değişik. Hit-Monkey Hulu yapımı yine burada olmasını sevdim. Dublaj yapmışlar mı acaba? Hemen bir bakalım. Tavsiye ettiğim de bir dizi bu arada, videomda bahsetmiştim bir tane. Dublaj yapılmış. Güzel, çok hoş.
Olur.
Yo yo, dur. Gerçek ismimizi mi kullanacağız?
Bilmem. Adın neydi?
Tamam, zaten ekran görünmez.
Yani buraya.
Kapatalım. Buz Devri Secret Hikayeleri izleyip beğendiğim bir yapım oldu. İnceleme çekmelik bir şey yok. Zaten bir çırpıda biter. Komikli sahneler hep alışkın olduğumuz tarzda. Üstünde bir yenilik yok ama animasyon kalitesi gerçekten harikaydı. O yönden temiz iş çıkarmışlar. Bu son çıkan filmleri vardı Buck Wild'ın. Onunsa animasyonları rezaletti gerçekten. Nefret ettim ondan. Burada telafi etmişler. Scrat'i de özlemişim. Hasret giderdik. Buz Devri serisini seviyorsanız tavsiye ederim bunu. Kim Possible, Lego Star Wars serileri, eski Iron Man dizisi yine 1994. Yine tek sezona sahip. Ya bunların ekleneceğini umuyorum. Çünkü dublaj yok, altyazı yapmışlar ve sonraki sezonların çevirisini yapıyorlardır. Modok var, Hulu yapımı yine. Dublajı da var, onu beğendim. Ama diziyi önceden izlemiştim, pek önermem. Mickey'nin serileri var. Çok izledik zaten bunları artık. Mucize'ye bakalım. 2 ve 3. sezonlar var sadece. Oo. Hani zaten sanırım 4. sezonunda şu an dizi. Onu geçtim. 1. sezon niye yok? Bunun dublajı olup olmadığına bakamayacağım bile artık. Eski dizilerin dublajının olmamasının bir sebebi vardır. Arşivde yoktur ama bu yeni dizi illa dublajı vardır. Kısa bölümleri de var Mucize'nin. Monsters at Work, Winnie the Pooh serileri. Aa, bir de Winnie the Pooh'un korku filmi çıkacakmış. Ona bayağı şaşırmıştım. Phineas ve Ferb de var. En azından buna baktım. Eksiksiz ve dublajlı bir şekilde. Pijama Maskeliler belki izlemek istersiniz. Goofy çocuk dizileri, Rapunzel Serüvenler, Gümüş Sörfçü var. Çok havalı bir karakter ve ben bunun yayınlandığını hatırlamıyorum Türkiye'de. Mutlaka bakacağım. Diğerlerinden farklı olarak bunun Türkçe dublajı var. Bunun var da diğer eskilerin nasıl yok? Ona biraz şaşırdım. Simpsons klasik, yani canınız sıkıldığında açın izleyin bir bölüm. Her türlü eğlendiriyor. Ben seviyorum. Spider-Man serileri var. Bunu geçiyorum. Bu en eskisi mi? 81. Oo. Dublajı yoktur sanırım. Bakalım.
Neyse geçeyim. Bu Spider-Man ise benim Spider-Man hayranlığımın başlangıcıydı. Ya çok severim bu Spider-Man'i. Peter'ın hem sivil hayatı hem de Spider-Man'liğindeki zorlukları iyi yansıtırdı. Çizgi roman anlatımına en yakını. Güzel seri ama dublajı yok. Baktım. Sevgili Murat Şen seslendirmişti. Dublajının olmamasına şaşırdım. Umarım ekleyebilirler. Tabi diğer sezonlar da umarım eklenir. 4-5 sezonu vardı galiba. İlk sezon var. Başka Spider-Man serileri var. Limitsiz Spider-Man var. Bunu da sırf tasarımı daha dark, karanlık bir konsept olduğu için ilgimi çekiyordu ama hiçbir şey de hatırlamıyorum. Star Wars serileri var. Asiler, Klon Savaşları, Visions, Bad Batch var. 2003 yapımı olan Klon Savaşları eksik. Yani o Disney Plus bünyesinde bilmiyorum ama muhtemelen öyle olması lazım. O da bir Star Wars. Genndy'nin yapmış olduğu Star Wars'tu. Keşke olsaymış. Muhteşem Örümcek Adam'ı bitirmemiştim. Bakalım dublajı var mı? Şöyle son bölümü açayım.
Benim adım Peter Parker.
Tam da denk geldi.
Eskiden Örümcek Adam'dım.
Evet, dublaj var. Ve What If'te derken hani bitti bu kadar. X-Men de vardı, güzeldi o da. Hulu'da yayınlanmış olanlar ve Fox çizgi dizileri yok. Disney Channel çizgi dizileri eksik ve bazı dizilerin sezonlarında eksikler var. Buradan neleri önerebilirim belli zaten. Bob's Burgers ki ben de başlayacağım. Beğenilen bir dizi. Family Guy, Hit-Monkey, tabi yetişkin dizileri bunlar, belirtelim. Onun dışında Buz Devri seviyorsanız Secret Hikayeleri var. The Simpsons, Star Wars ilginiz varsa Bad Batch ve Klon Savaşları ve Marvel evrenine hakimseniz What If. Burada gördüğünüz gibi hep şartlı öneri yapıyorum. Çünkü Amfibiya, Baykuş Evi, Esrarengiz Kasaba gibi her yaşın severek izleyebileceği diziler şimdilik yok. Hep belli kitleye hitap eden diziler var. Bu da can sıkıcı. Umarım sonraki zamanlarda düzenlemeler yapılır. Bu videoyu çektikten sonra bir de üstüne VPN'le Amerika'dan girip neler eksik varmış göreyim dedim. Baykuş Evi 2. sezonun son bölümlerine kadar altyazı yapılmış. Tam son bölüm yok. Sondan iki önceki bölüme kadar yapılmış. Amfibiya 3. sezonunda henüz altyazı ve dublaj yok. DuckTales, Greenler, Hayalet Molly McGee, Star Kötü Güçlere Karşı gibi diziler de mevcut. Spider-Man özellikle baktım. Bizde de olduğu gibi sadece ilk sezonu Türkçe altyazı koymuşlar. O da tahmin ettiğim gibiymiş. Eski dizilerin sanırım dublaj arşivi yok ve çevirisi yapılıyor yeni sezonların. O yüzden sadece ilk sezonları koymuşlar eski dizilerden. Timon ve Pumba'nın dizisini ben seviyordum ve özellikle buna baktım. İlk bölümüne baktım. Türkçe altyazısı var ve bölüm başlamadan önce böyle bir uyarı geldi. Acaba Türkiye'de bu yüzden yasakladılar mı diye düşündüm. Çünkü altyazısı yapılmış olan bir diziyi neden eklemezsin bilmiyorum. Timon ve Pumba. Bende CD'si vardı yıllar önce. Çok seviyordum izlemeyi. Diğer dizileri de ekranda görüyorsunuz zaten. Disney XD'nin eski dizileri var. Çok eski dizileri var. Bizde olan Hulu dizileri Hit-Monkey, Modok, Atlanta, What We Do in Shadows onların Disney Plus'ında yok doğal olarak. Hulu var onlarda. Yani hem Hulu'ya para verilmiş oluyorlar hem de Disney Plus'a para vermiş oluyorlar. Disney kazanıyor burada hepsinde. Çok uzun video oldu, artık gidiyorum. Bay bay.